Herkese günaydın. Şimdi size buradan bir çekim yapmak istiyorum. Bu da değişik bir otel. Bakalım inşallah kapısı açıktır. Evet. Çok şanslısınız vallahi. Açıkmış. İşte. Muhteşem oteller gezmeye devam ediyoruz Bulgaristan'da. Yamaçları görüyorsunuz. İnanılmaz güzel bir koku var burada. Gerçekten sabahları. Bakın belki kuş seslerini duyuyorsunuz. Burada bir nehir akıyor. Şöyle geniş bir açı alayım size isterseniz. Şöyle izleyin diye. Yola çıkıyoruz. Şu anda Sofya'ya doğru yolculuğumuza başlayacağız. Sofya'dan size nefis görüntüler vermeyi düşünüyorum eğer vaktim olursa. Takipte kalın. Güzel görüntüler vereceğim size.